Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Bugün Dubai'de off plan, yani inşaat halinde gayrimenkul nasıl alınır e, ve bunun süreçleri nelerdir? Kısaca sizlere bunlardan bahsedeceğim. Herkese iyi seyirler. Ofiste detayları konuşalım.
Bugün inşaat halinde e, yeni projelerden gayrimenkul nasıl alınır bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle e, burada şöyle bir sistem var. E, gayrimenkulü gördünüz, seçtiniz, biz size gönderdik, beğendiniz. Sonra almak istiyorsunuz. E, launch, lansman dediğimiz e, eventlar organize ediyorlar. E, ilk duyuru eventları. Bu ilk duyurulardan alırsak e, ortalama yüzde on, yüzde on beş daha uygun almış olabiliyoruz. Daha bir avantajlı oluyor. O yüzden sürekli yeni gelen projeleri takip edersek ilk alımlarda yüzde on, yüzde on beş daha uygun almış olabiliriz. Eğer bir proje yakaladık, güzel bir proje, beğendiğimiz, bütçenize de uygun, taksit imkanları da uygun. Ee, daha sonra burada Expression of Interest, yani bizdeki karşılığı kapora bedeli diyebiliriz e, kısaca. E, bir kapora, oraya sıraya girmek için bir kapora veriyoruz projeye. Bu kapora da on bin dirhemle elli bin dirhem arası oluyor. E, oraya ismimizi yazdırıyoruz. İsmimizi yazdırmamız için de bizden çok genel bilgiler istiyorlar. İsim, soy isim, adres, telefon, mail adresi ve pasaport kopyası, fotokopisi. Bunları sizden temin ediyoruz. İsminizi yazdırıyoruz, kapora bedelimizi yatırıyoruz ve lansmanda ilgilendiğimiz daire tipini söylüyoruz. bir artı bir mi, iki artı bir mi, üç artı bir mi? Daha sonra daire bize çıktıktan sonra e, her projede hemen hemen yüzde yirmi bir peşinat talepleri oluyor. yüzde yirmi peşinatımızı yatırmamız gerekiyor. yüzde yirmi peşinatı yatırırken daha önceden vermiş olduğumuz kapora bedelimizi o peşinattan düşüyoruz. yüzde yirmi peşinatla beraber yüzde dört de tapu masrafı, Dubai Land Department Fees diye geçiyor burada. yüzde dört tapu masrafımızı da yatırıyoruz. yüzde yirmi dört toplam ödememizi yapıyoruz. Daha sonrasında aldığımız projenin taksit imkanlarına göre e, taksitleri geldiğinde o projeyi ödüyoruz. Bu taksit imkanları da ortalama e, proje bitene kadar, inşaat bitene kadar yüzde ellisi, yüzde altmışı tamamlanıyor. E, teslim de geri kalan yüzde kırk, yüzde elliyi tamamlayabiliyorsunuz. Bu yüzde elli de inşaat iki sene, iki buçuk sene, üç sene, bazen bir sene sürüyor. Bu inşaat boyunca ödeniyor. E, diyelim iki sene süren bir proje. yüzde yirmiyi ödedik. yüzde ellisine yüzde otuzumuz kaldı. Bu yüzde otuzu iki üç senede altı ayda bir yüzde beş ödemelerle, yüzde on ödemelerle çok rahatlıkla yaparak bu gayrimenkulü e, satın alabiliyoruz. Teslim tarihi geldiği zaman da handover diyorlar burada teslime. E, kalan yüzde elliyi yatırıyoruz. Dairemizin anahtarlarını teslim alıyoruz ve kiraya veriyoruz. Kira gelirleri de ortalama, eğer lansmandan aldıysanız, ilk arsadan aldıysanız e, ortalama yüzde on kira geliriniz elde edebiliyor. Örnek verelim, bir milyon dirhemlik bir E, daire satın alınması yaptınız. Yaklaşık olarak yüz bin dirhem yıllık kira geliriniz e, olmuş oluyor. Bu ödemeleri yüzde yirmi peşinat, taksitler ve teslimde olan ödemeleri direkt müteahhit firmaya yapmıyorsunuz. Müteahhit firmanın escrow accountlarına yapıyorsunuz. Yani devletin güvenli yedi emin hesaplarına. O yüzden herhangi bir riskiniz de olmuyor gayrimenkulü satın alırken. Devlet her zaman garanti ediyor, garanti altına alıyor riskinizi, yatırımcıyı koruyor. İnşaattan gayrimenkul yatırımı yaptığımız zaman e, örnek verelim iki üç senede teslim olacak bir proje ve biz yüzde kırk yüzde ellisini ödedik. E, bu sözleşme devir, sözleşmeyi devretme hakkına da sahip oluyoruz. Hemen hemen her projede inşaat firmasından firmasına değişiyor. E, ama yüzde otuz beş kırk ödemeyi tamamladıktan sonra sözleşmenizi karla satabilirsiniz. Örnek verelim, bir milyon dirhemlik bir yer aldınız. dört yüz bin dirhemini ödediniz. Aradan bir yıl, bir buçuk yıl geçti. Taksitlerle ödediniz. E, ve e, şu an malınızın değeri bir milyon iki yüz elli bin dirhem diyelim. Ama siz şu ana kadar dört yüz bin dirhem ödediniz. Yani dört yüz bin dirheminizi bir, bir buçuk sene sonra iki yüz iki yüz elli bin dirhemde kazanabilirsiniz. Bu şekilde de kar edebilirsiniz. Yatırımınızı böyle de değerlendirebilirsiniz. Ya da komple bitene kadar beklersiniz. İhtiyacınız yoksa da paraya on senede geri dönüyor. yüzde on kira oranıyla da kiraya verebiliriz teslimden sonra. Bir diğer konu kazanç vergisi konusu. Burada e, sözleşmenizi devretmediniz diyelim, taksitlerinizi ödediniz, teslim aldınız ve karla satmak istiyorsunuz. Diyelim bir milyon dirheme bir yer aldınız, yüzde otuz kar etti inşaat süresi boyunca bir milyon üç yüz bin dirheme satacaksınız direkt, kiraya vermeyeceksiniz. Sattığınızda da herhangi bir kazanç vergisi yok. Herhangi bir vergi ödemiyorsunuz kar ettiğiniz için. Artı kiraya verirseniz yine o kiradan herhangi bir vergi ödemiyorsunuz. Tertemiz, net size kalan rakamlar oluyor. Sadece onların içinden küçük aidat giderleri, bunları çıkıyorsunuz eğer kiraya verirseniz. Dubai'de gayrimenkul yatırımını yaparken dikkat edeceğiniz en önemli konu doğru konum, doğru lokasyon, doğru fiyat, doğru ödeme planı ve doğru brokerlarla çalışmak. Çünkü aldığınız zaman hemen işlem bitmiyor. Taksitlerinizi takip edebilmesi lazım. Siz burada değilseniz sizin dairenizi teslim alabilmesi lazım. Kira yönetimini yapabiliyor olması lazım. Dairenizle ilgili her türlü işlemle ilgilenebiliyor olması lazım. O yüzden yapacağınız tercihlerde lütfen bunları da göz önünde bulundurun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Herhangi bir sorularınız varsa lütfen yorumlarda bize bunları belirtin. En kısa sürede cevaplarız. Bize WhatsApp'tan, aşağıdaki WhatsApp numarasından her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.
Habibi, come to Dubai.